Herkese merhaba arkadaşlar. Masterchef Türkiye yarışmasında inanılmaz bir sürpriz bizleri bekliyor. Bu sezona damga vuran isimlerden biri de Sezer. Öncelikle Sezer'in elenmesini isteyen ve Sezer'i sevmeyen herkesin videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere çekimler neredeyse bir hafta öncesinden yapılıyor ve birkaç bölüm sonra Sezer'le ilgili gerçekten de izleyenleri şaşırtan bir gelişme yaşanacak. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sezer'in açık sözlü olması başına fena iş açmış arkadaşlar. MasterChef'te erkekler evinde Sezer, Barış ve Çağatay birbirine girmiş. Hatta Sezer temaslı kavgada bulunmuş. Bunun üzerine ise Acun Medya ve şefler Sezer'in diskalifiye edilip edilmemesi için toplantı yapıldığı iddia edildi. Sizce Sezer yarışmadan elenmeli mi? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.